Merhaba arkadaşlar. Bugün 26 Aralık 2020 Cumartesi. Hepinize hayırlı günler, hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugünkü videomuzun içeriğinde kısa vadeli yatırımcılar için yine Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Chainlink, Neo, XRP, Tron ve gelen istek üzerine EOS altcoin'lerinin günlük periyotlardaki teknik analiz sonuçlarını, bugün bizleri bekleyen trendleri, destek ve direnç seviyelerini dijital dolar bazında anlatımını gerçekleştireceğiz. Bugünkü analizimizi yine grafik üzerinden yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü birçok arkadaşımız öyle olmasını tercih ediyor. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım içeriği faydalı bir video olur arkadaşlar. SPK'nın yatırım hizmetleri ve faaliyetleri ile yan hizmetlere ilişkin esaslar hakkında tebliğ uyarınca yayımlanan uyarı notudur. Bu programda yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar benim kişisel görüşlerime dayanan analizlerden oluşmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir arkadaşlar. Evet, Bitcoin'in 4 saatlik analiz verileriyle başlıyoruz arkadaşlar. Bitcoin'de 4 saatlikte bizi şu anda birinci direnç seviyesi 24.930 dolar civarı bekliyor. Destek seviyelerine bakıyoruz. 23.245-23.250 bandında da birinci destek. Sonraki destek ise 22.165 dolar civarında arkadaşlar. Biliyorsunuz Bitcoin şu anda hala yükseliş trendine devam ediyor. Bu trendin de devam edeceğini düşünüyorum. MACD indikatörüne bakıyoruz. MACD indikatörü şu anda çok küçük hacimle satış sinyali veriyor 4 saatlik için arkadaşlar. Ichimoku bulutunda da genişleme görüyoruz yeşil alana doğru ve alış sinyalinin de üst tarafta olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir de stokastik RSI'ye bakalım. O bize ne diyecek? 4 saatlikte yine bize al sinyalini veriyor arkadaşlar. Günlüğüne bakalım Bitcoin'in. Günlükte de bizi bekleyen birinci direnç seviyesi yine tabii ki rekor kırdığı için 24.830-24.850 seviyeleri direnç. Destek seviyesi ise 21.317 dolar civarında arkadaşlar. Bunu da kırıp aşağı düşmesi durumunda günlükte 19.224 dolar ki çok zor bir ihtimal olduğunu görüyoruz.
MACD bize sat sinyalini verse de satışların hacminin çok düşük olduğunu görüyoruz ve mavi çizginin de üzerinde olduğu için her an alışa geçebileceğini gösteriyor arkadaşlar. Fakat yine de stop loss uygulamayı unutmayın diyorum. Her ne kadar olursa olsun karınızı da zararınızı da siz belirleyeceksiniz. Benim burada size anlattıklarım sadece göstergedir, indikatördür. Bunlar bize hiçbir zaman kesinlik ifade etmez arkadaşlar. Bir yerden bir haber gelir, ani düşüşler olur ya da tam tersine ani yükselişler olabilir. Dolayısıyla düşüş riskini minimize etmek için stop loss uygulamasını, stop loss'unuzu belirlemeyi unutmayın. Bu sadece Bitcoin için geçerli değil, bütün altcoin'ler için de geçerli arkadaşlar. Yani bir coin'in fiyatı yükseldiğinde yükseliyor diye değil de yükselecek diye alırsanız o zaman karlı olursunuz. Bunu her zaman aklınızda bulundurun. Yine Bitcoin'in günlük genel analizi al sinyalini vermiş bize burada arkadaşlar. Ethereum'a geçiyorum. Evet, Ethereum'da görüyorsunuz burada satış sinyali vermiş fakat indikatörün MACD indikatörün çizgileri aşağıda, çok düşük miktarda güçsüz hacimli satışlar olduğunu görüyoruz. Bu da tabii ki Bitcoin ile eşit gittiği için bunun da yükselişe geçeceğini tahmin ediyorum Ethereum için bugün. Günlük bazda. 4 saatliğine bakalım arkadaşlar. Ethereum'un 4 saatliği bize alış sinyali vermiş. Yine MACD indikatörü de düşük hacimli satışlar olduğunu gösteriyor. Dikkatli olun 4 saatlikte arkadaşlar. Her an yükselişe de geçebilir fakat buradan şu düzeltmeyi de yapabilir. Her ne kadar burası bir yükseliş trendini gösterse de şöyle göstereyim ben size. Daha net anlaşılır. Bakın arkadaşlar, bu çizdiğim çizgi bir yükseliş trendi fakat bunu kırabilir de. Bunu kırması durumunda aşağıya gider. Yeni bir ara trend oluşturabilir. Tabii ki benim bu çizdiğim trend de yükseliş trendi de ana trend değil, bir ara trendtir arkadaşlar. Bunları ileriki videolarda size hepsini özetle kısa videolarla anlatmaya çalışacağım. Bunları öğrenirseniz daha iyi olur. Çünkü kulaktan duyma, sosyal medyalardan duyma, yükselecek, düşecek gibi yorumlarla hareket etmenizi kesinlikle tavsiye etmem. Sonucunda çok büyük zararlar görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Ethereum'un günlük analizine bakıyoruz. Günlük analizinde de yine satışa yönelik bir hareketlenme olduğunu görüyoruz. Dünkü kapanışını yükselişle kapatmış. Bugünkünde yine hafif yükselişle açmış fakat sonradan düşüşe geçmiş görünüyor. İleriki saatlerde bunun biraz daha yükselebileceğini ben tahmin ediyorum. Buradaki indikatörlerin bize verdiği sinyaller üzerinden. Hemen Bir indikatöre daha bakmak istiyorum. Çünkü bu indikatörler her ne kadar 3 tane 4 tane indikatör birbirini doğrularsa sinyalimiz de o kadar kuvvetli olur arkadaşlar. Bulut sinyaline bakıyoruz. Bulut indikatörü de bize yine ileride yükselişin devam edebileceğini gösteriyor arkadaşlar. Bulutla MACD'yi birbirine endekslediğimiz zaman yükselişleri görüyoruz. Yükseliş sinyalini görüyoruz Ethereum'da günlük için. Geçiyoruz Litecoin'e arkadaşlar. 4 saatlik analizinde direnç seviyemiz 132 dolar 50 sent, 132 dolar 70 sent civarında görünüyor. Bunu kırıp yukarı çıkması durumunda yeni direnç seviyesi belirlenir arkadaşlar. Destek seviyesine baktığım zaman da en kuvvetli destek seviyesi 117 dolar 74 sent civarında destek seviyesi. Onu da kırıp aşağı düşmesi durumunda bizi bekleyen ikinci ise 108 dolar 50 sent civarında olabilir. MACD indikatörüne bakıyoruz 4 saatlikte Litecoin için. MACD indikatörü mavi çizgi kırmızı çizgiyi tam kesmiş durumda ve sat sinyalini gösteriyor. Buluta baktığımızda da bulutun da yine dararmada olduğunu, boğazının darardığını görüyoruz arkadaşlar. Fakat genel olarak indikatör sinyallerine baktığımız zaman hala alışta olduğunu görüyoruz. Günlüğüne bakıyoruz Litecoin'in. Evet, günlükte çok güzel bir performans gösteriyor. Dünkü kapanışını çok yüksek bir mumla kapatmış. Bugün de yine yüksek mumla başlamış. Ichimoku bulutu da yine ileride yükselişin olabileceği sinyalini veriyor arkadaşlar. Evet, Neo'ya geçiyoruz. Neo'nun 4 saatliğinde bugün biliyorum. Birinci direnç seviyesi 15 dolar 17 sent civarında. Onu da kırıp yukarıya çıkması durumunda 15.84 dolar civarında bizi bekleyen direnç seviyeleri. Destek seviyeleri ise şu anda tam destek seviyesinin az bir üzerinde olduğunu görüyorum arkadaşlar. 14 dolar 50 sent. Onu da kırıp aşağı düşmesi durumunda bizi bekleyen bir diğer destek seviyesi ise 13.46 sent civarında. Ichimoku bulutunun şu anda düşüşte olduğunu görüyoruz. Genel olarak bize satış sinyali verdiğini görüyoruz arkadaşlar. MACD DEMA ise yine satışa geçtiğini gösteriyor. Satışların orta düzey hacimde olduğunu da görüyoruz Neo için 4 saatlikte. Neo'nun günlük analizine bakıyoruz. Neo günlük analizde arkadaşlar 13.55 13.50 altında kapatmaması gerekiyor. Direnç seviyesi ise 15,90 16 dolar seviyesinde. Yani 16 doların üzerinde fiyat kapatırsak çok güzel olur arkadaşlar. Dediğim gibi birinci direnç seviyemiz 15.88 yani 16 dolar civarı. Destek noktası ise yaklaşık 13.65 13.50 civarı arkadaşlar. Bu iki noktaya dikkat edelim. Stop loss'larımızı buna göre ayarlayalım. Ichimoku bulutu ileride yine bize hafif boğazın daraldığını fakat fiyatın yükselebileceğini gösterse de MACD indikatörü şu anda al sinyali vermiş. Fakat satışları görüyoruz burada. Mavi çizginin de kırmızı çizginin hala altında olduğunu görüyoruz. Buradan eğer boğazını kırar, hafif bir yukarı eğilim verirse çok güzel olur arkadaşlar. Genel olarak indikatörler Neo'da bize satış sinyalini gösteriyor. Trende baktığımız zaman buradan 4 günlükte bir ara trend çizebiliriz. Yükseliş trendi çizebiliriz. Fakat şuradan değerlendirdiğimiz zaman, şu sell kısmından değerlendirdiğimiz zaman hala düşüş trendinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu düşüş trendinde kırması için 16 dolar seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor. Evet arkadaşlar, geliyoruz EOS'a. EOS için birkaç arkadaşımız da bayağı bir talepte bulunmuştu. Onlar için ben bir saatlik sinyallerle başlayacağım analizimize. Fakat videonun YouTube'a yüklenme süreci tabii ki o zamana kadar süre geçeceği için bir saatlik göstergelerin pek bir anlam ifade etmeyeceği malum. Ancak yine de size bir yol gösterici olabilir diye düşünüyorum EOS'un. EOS'un saatlik analizinde şu anda saatimiz 13.15 civarında. Güncel fiyatı 2,575 dolar civarında dolar bazında. Genel olarak saatlikte satış sinyali görüyoruz EOS için. Ichimoku bulutu ileride fiyatın yükselebileceğini yeşil alanı bize işaret ediyor. MACD indikatörü çok düşük hacimli satışlar olduğunu fakat al sinyalini vermiş. Burada mavi çizgi kırmızı çizgiyi geçmek üzere arkadaşlar. Bir de saatlik bazda hemen destek ve direnç seviyelerine bakalım şuradan. Evet, saatlik bazda EOS için birinci direnç seviyesi 2,657 dolar. Onu kırıp üzeriye çıkması durumunda 2,810 dolar civarında bizi bekleyen direnç seviyeleri. Destek seviyesi ise birinci destek seviyesi 2,494 dolar civarında. Onu kırıp aşağıya düşmesi durumunda saatlik bazda bekleyen son destek seviyesi 2,300 dolar civarında arkadaşlar. MACD indikatörü dediğim gibi al sinyalini vermiş. 4 saatliğine bakıyoruz EOS'un. Ichimoku bulutu burada boğazını aşağı doğru indirmiş ve daralma var. Burada tekrardan yükselişe geçebilir. MACD indikatörü sat sinyalini vermiş ve mavi çizgi kırmızı çizginin altında kalmış arkadaşlar. Orta düzeyde hacmi orta düzeyde satışlar olduğunu görüyoruz EOS için. 4 saatlikteki destek ve direnç seviyelerini söyleyeyim. Birinci Direnç seviyesi 2,647 dolar. İkinci direnç seviyesi ise 2,810 dolar civarında arkadaşlar. Onu da kırması durumunda hareketli bir eğer yükseliş gelirse de 3,42 bir diğer direnç noktası. Destek noktasına bakıyoruz. Destek seviyesi 2,500 dolar civarında. Onu kırıp aşağı düşmesi durumunda da 2,300 dolar civarında bizi bekleyen destek seviyeleri arkadaşlar. MACD indikatörü 4 saatlikte yine EOS için bize satış sinyali vermiş. Orta düzey hacimli satışlar olduğunu gösteriyor. Günlük analize bakıyoruz. Günlük fena değil arkadaşlar. Günlükte şurada görüyorsunuz ikili dip yapmış zaten EOS. <clears throat> İkili dipini teyit etmiş. Birinci direnç seviyesi 2,730 dolar. Bunun üzerinde gün kapatması gerekiyor. Ya da şöyle söyleyeyim, 2,464 doların altında gün kapatmaması gerekiyor. İleriki süreçte EOS'u olumlu günler bekleyebilmesi için arkadaşlar. Birinci direnç seviyesi deminden söylediğim gibi 2,723 dolar civarında. İkinci direnç seviyesi 2,963 dolar civarında. Onda kırıp yukarıya çıkması ani hareket durumunda da bir diğer direnç seviyesi 3,20 dolar civarında arkadaşlar. Destek seviyesi, en önemli destek seviyesi 2,451 400, günlük bazda EOS için onu kırıp sert bir hareketle aşağı düşmesi durumunda 1,977 dolar bizi bekleyen bir diğer destek seviyesi. MACD indikatörü bize alış sinyalini vermiş çok önceden ve şu anda satışlarında günlük bazda gittikçe hacminin düştüğünü gösteriyor. Fakat yine de mavi çizgi kırmızı çizginin altında, bunu kırıp üzerine çıkması gerekiyor arkadaşlar. Olumlu bir hava görebilmemiz için. Ichimoku bulutu da günlük bazda EOS'un burada boğazını kırdığını, yeşil alandan artık kırmızı alana geçmek üzere olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Düşüş gelebilir. Dikkatli olun derim arkadaşlar. İlla ki dalgalı piyasa olduğu için düzeltmeler olacaktır. O yüzden stop loss yaptığınız zaman her zaman karlı çıkan siz olursunuz. En azından zararınız minimum olur arkadaşlar. Evet, bugünkü analizler listemiz, taleplerimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Günlük analizini istediğiniz coin isimlerini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aynı zamanda beğen butonuna basarsanız da beni memnun edersiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı hafta sonları, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.